Evet. Bay Yorgun kardeşime gelsin. Ve tüm sevenlere gelsin. Chat'te olan tüm arkadaşlara. Sevmeyi, sevilmeyi bilenlere gelsin. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Ne güzel şey seni seviyorum demek. Sevdiğini söyleyebilmek ne güzel. Her baharda, gece gündüz, her saniye seni seviyorum, seni seviyorum, seviyorum diyebilmek ne güzel, ne güzel, ne güzel. Çünküsü yok, nedeni yok sevmenin. Zamanı hiç yok, dakikalar zaman üstü. Utangaç bir gecenin sabahında yağmurlar vuruyor pencereme. Aşkın, aşkın vuruyor pencereme. Gecenin bu çıldırtan yalnızlığında aşkın ayak seslerini duyuyorum yüreğimde. Ve hasretin, hasretin içimde. Seni seviyorum, seni seviyorum. Sesini duymak istiyorum uyumadan önce. Sabahlara kadar konuşmak. Hiç, hiç kapatmamak istiyorum telefonu. Aynı düşlere uyumak ve aynı güneşe uyanmak istiyorum seninle. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Daha bir güzelleştim son günlerde. Gözlerimin içi parlıyor. Kabıma sığamıyorum aşkım. Gülmek geliyor içimden. Sokaklarda koşar adım yürümek. Tanıdık, tanımadık. Herkese, herkese selam vermek. Merhaba, merhaba ülkemin güzel insanları. Hepinize, hepinize merhaba. Sizi de seviyorum. Sizi de seviyorum. Yağmuru, denizi, kokusunu, toprağın, gök mavisindeki güvercinleri, martıları, dağ eteklerindeki gelincikleri, hepsini seviyorum. Bindallısıyla köy kızlarını ve elleri, ve elleri hamur kokan anaları, hepsini, hepsini sende seviyorum. Sende seviyorum. Seni seviyorum.